Girdik mi?
Girdik.
Ben yapıyorum. Merhaba pcderslerim takipçileri, ben Ruhi Çenet. Afgan Rasulov arkadaşımın kanalına konuk olduk. O giriş yapmayınca ben giriş yapmak zorunda kaldım. Bugün sizlere YouTube hakkında 4 farklı sorunun cevabını vererek bir şeyler aktarmaya, anlatmaya çalışacağız kendi tecrübelerimizden.
Süper girdin vallahi, muhteşem girdin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gerçekten. Hani ilk seferde girdik arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Sen bir şey demeyince.
Birazcık havalar sıcak, uykumuz var, kusura bakmayın gerçekten ama bir şekilde bu deneyimleri sizlerle paylaşacağız. Hiç zaman kaybetmeden devam edelim. Hoş geldin tekrardan Ruhi'cim.
Hoş bulduk.
Bölüm 3 arkadaşlar. 2 bölüm daha var. Bu diğer iki bölümü izlemediyseniz onları videonun açıklama kısmından görebilirsiniz. İzleyebilirsiniz. Ruhi Çenet 1,5 milyon geçtin değil mi artık abone olarak?
Aşağı yukarı 1,5 milyon.
Evet, aşağı yukarı 1,5 milyonu geçtin. 2 seneden fazladır YouTube'dasın.
3,5 sene.
3,5 seneden fazladır YouTube'dasın ve birçok deneyime sahipsin. Onun için de çok sağ ol, çok teşekkür ederim bu deneyimleri bizim arkadaşlarımızla, yeni başlayan, YouTube'a yeni başlayan arkadaşlarımızla paylaşmak istediğin için.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Ben sorularıma kaldığım yerden devam edeyim. Birçok soru sorduk arkadaşlar. Ancak bu 4 soruyu sormak istiyorum ilk başta. Sosyal medya sence ne kadar önemli? Hani video paylaştıktan sonra sosyal medyayı da kullanıyorsun, aktif kullanıyorsun ama merak ediyorum.
Hı. Evet.
Öncesinde sosyal medyayı kullanıyor musun? Sonrasında kullanıyor musun? Hatta bir şey fark ettim. Sen video paylaştıktan sonra Instagram'da videonun linkini paylaşmıştın, yeni video diye.
Evet. En son videolarımı Instagram'da biyografi kısmında link olarak paylaşıyorum. Şimdi YouTube tabii sosyal medya ama her sosyal medyanın farklı bir çalışma mekanizması var. İşte Snapchat'te kısa video yapıyoruz. Instagram'da birazcık daha uzun videolar var şimdi. Ama YouTube'daki konseptimi ben Instagram'a hiçbir zaman adapte edemedim. Çünkü Instagram takipçisinin, Instagram kitlesinin isteği, talebi YouTube'dakinden çok daha farklı. İnsanlar Instagram'a komedi ve ilginç fotoğraflar, enteresan manzara fotoğrafları görmek için veya dedikodu için giriyorlar.
Evet.
İnsanların fotoğraflarına bakıp kişisel magazin ortamı oluşturuyorlar. O yüzden Instagram benim ortamım değil. Snapchat de benim ortamım değil.
Evet.
Ama Facebook da benim. Facebook biraz ortamım. Çünkü orada da uzun videolar paylaşılabilir. Ama ben bu formatla nasıl Instagram'a adapte oldum? Birazcık daha videolarımı kişiselleştirerek, kendimden birazcık bir şey daha katarak insanları Instagram'a çekmeye çalıştım. Ve Instagram'a, yani benim formatım değil ama oraya da bir şeyler koyarak orada var olmaya çalıştım. Çünkü Instagram'ın çok büyük bir takipçi kitlesi var.
Evet, bayağı aktif, ben fark ettim.
Evet.
Bugün de hatta gösterdin Analytics'ten.
Hı hı.
YouTube'da hani dedin izlenmenin bir sayısı düşüşü artışı vardır ama Instagram'da hep aynı ivmede gidiyordu.
Hı. Evet. Evet, Instagram 5000 ya da daha fazla abonesi olan, Instagram takipçisi olan sayfalar için analiz raporları oluşturmuş. İstatistiklere bakabiliyorsunuz. O yüzden ben mesela istatistiklere baktığımda en yüksek Instagram, en büyük kitleye sahip Instagram kullanıcısı en büyük kitleye sahip YouTube kanalından günlük takipçi kazancını geçiyor.
Evet.
Yani Instagram'ın kitlesi YouTube'un kitlesinden aslında daha büyük. Oralarda da var olmak lazım. Ama oraya özel içerik bulamıyorsak farklı yöntemlerde orada olmak lazım. Çünkü YouTube'a çekebileceğimiz oradan bir sürü insan olabilir.
Marka bilinci gibi değil mi? Seni unutmamaları lazım. Yani sen unutturursan kendini, aynen.
Her yerde olmak lazım. Evet.
Hani her gün bir şey hatırlatman lazım. Bunu bu arada ben de yapıyorum hani şey olarak.
Tabii. Evet.
Facebook profilimde her gün bir şeyler paylaşma gereği duyuyorum arkadaşlar. Hani bunun da sebebi bugün paylaşmasam, yarın paylaşmasam bir gün unutacaksınız. Böyle bir ismi varlığını unutmaya başlayacaksınızdır. Onun için elimden geldiği kadarıyla özel olarak hani sadece o profili takip eden insanlara özel olan içerikleri, mesela kendi fotoğrafımı, olduğum bölgelerle ilgili fotoğraflarımı paylaşıyorum. Sen de öyle yapıyorsun herhalde.
Evet ve bu yetmiyor. Çünkü biz o mecranın insanları değiliz.
Evet, evet.
Snapchat'te ben çok zevk alıyorum. Çünkü neden? Bana çok saçma geliyor otobüse binerkenki görüntüyü çekmek veya bugün yaptığımız gibi yumurtayı kabuğundan hızlı çıkarma yöntemlerini çekmek.
Evet. Evet.
Bu çok saçma ama arada günlük yaşantıdan kesitler vermek Snapchat'in devamlılığı için gerekli.
Evet.
Ama bizim mecramız değil. O sanki bunu üzülerek söylemiş gibi oldum. O mecranın sadece şöyle bir önemi var. O yüzden o mecrayı gündeme getiriyoruz. Ben mesela yeni video yaparken yeni video çıktı diye Snapchat'ten görüntü paylaşıyorum.
Evet.
35 bin 40 bin kişi o görüntüyü giriyor ve YouTube'da belki o gün YouTube'a girmemiştir veya YouTube'a girmemiştir yani o gün.
Evet. Evet.
YouTube'da bulunmamıştır. Snapchat'ten haberdar oluyor ve YouTube videomu izliyor. Ne zaman video koyacağım belli olmuyor benim YouTube'a. Yani YouTube'a kitle getirmek için benim için her mecrada bulmak önemli.
Evet. Peki bunları nasıl organize ediyorsun? Yani mesela vaktinin çoğunu alıyor mu bu işlerle ilgilenmek, sosyal medyaları yönetmek? Yoksa belirli bir zaman var mı mesela, diyor musun kendine ortalama öğlen saatlerinde bunu yapacağım ya da video yüklemeden önce mi aklına geliyor? Yani belirli bir zaman var mı senin bu sosyal medyayı kullanma gibi bir alışkanlığın var mı? Yoksa sadece video yüklemeden önce bir hatırlatma yapayım beni hatırlasınlar diyor musun? Hani
Açıkçası video yüklemeden önce videoyu paylaşıyorum.
hı hı.
Benim için Snapchat'in, Instagram'ın, ondan sonra Facebook'un tek önemli özelliği bu.
Evet.
Kendi YouTube videomu orada promote etmek. Orada ön plana çıkarak takipçilerimin bilmesini sağlamak, hatırlatmak.
Reklam yapmak. Evet. Hatırlatma. Evet.
Başka da hiçbir önemi yok. Yani benim için tek bir sosyal medya var, YouTube.
Evet.
Ama YouTube'da YouTube olduğu için değil. Yani farklı YouTube'un yaptığı işi yapan başka bir mecra gelse ona geçerim.
Evet, evet.
Çünkü yaptığım içerik, zevk alarak yaptığım içerik benim bu platforma uygun.
Evet, evet.
Ama yine de Instagram'da, Snapchat'te rekabet oluştuğu için bir şeyler oraya hani böyle derme çatma çıkarmaya çalışıyorum.
Epey sen Instagram'da patlatmışsın. Kaç bin abonedesin şu an?
Instagram'da 370 bin civarında.
370 bin, evet.
Ama yani sadece YouTube kitlesi beni Instagram'da görmek istediği için takip etti. Instagram, hani YouTube kanalım olmasaydı tek başıma Instagram'a girmeye çalışsaydım o koyduğum içeriklerle 500'ü geçmezdi takipçim.
Evet, evet. Evet, aynen.
Aynen.
O da takipçilerin gerçekten gösterdiği sevgiden aslında. Onlara da çok teşekkür ederim.
Aynen. Çok sağ olun. Gerçekten takipçiler 10 numara. Ben kendi kanalımda da görüyorum bunu. Hani onlar olmasa size bu gerçek fanlar vardır ya böyle hani destekleyen.
Hı. Ben fan olarak bakmıyorum. Çünkü ben hiçbir zaman birinin fanı olarak kendimi konumlandırmak istemem.
Fan dediğim aslında şöyle bir fandır. Yani bu bir terim oldu. YouTube'da bir terim oldu. Hani şey değildir.
YouTube'da da çok iğrenç terimler var.
Destekleyen insan diyelim hani.
Hı hı.
Destekleyen insan. Ya saygı, emeğe saygı gösteren.
Evet, destek, takipçi olabilir mesela.
Ha, takipçi, destekleyen insan olarak hani gerçekten mesela biliyorum ki orada 3000-5000 kişi var. O 3000-5000 kişiyi hatırlayıp da onlara, yani onların varlığını hissedip de içerik üretmek.
Hı hı.
Hani
Evet.
umarım güzel konulardan bahsettiğimizi varsayıyorum şu an. Umarım sizler için de öyledir arkadaşlar.
Hı hı.
Yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa eğer, ama diğer bölümleri izledikten sonra lütfen sorularınızı sorun. Çünkü birçok sorulara değindik ve detaylı anlatmaya çalıştık. Bir sonraki soruma geçmek istiyorum.
Burada şunu da hatırlatayım. Bu sosyal medya ne kadar önemli diye sordun ya.
Evet, evet.
Aslında bu sorunun insanı ben değilim. Sosyal medyayı başarılı kullanamıyorum. Sadece YouTube'u başarılı kullanıyorum.
Evet.
O yüzden bu soruda biraz eksiklik kaldı. Eğer ki bu programa başka YouTuber ya da başka sosyal medya fenomeni çağırırsan daha iyi cevaplar alırsın bence.
O daha güzel olur. Aynen. Ve tabii ki de inşallah hayırlısıyla. Başka bir sorumuz var. Benim en çok dikkatimi çeken sorulardan bir tanesi. Hatta seninle görüşmemizden sonra da bunu bir not almıştım. Tekrardan sormak istiyorum. Arkadaşlarımız da senin kendi ağzından duymak isterler. Konu başlıkları ve küçük resimler sence önemli mi ve de ne kadar önemli?
Evet. Çok önemli. Zaten benim kanalımı bu noktaya çıkaran şeylerden biri de konu başlığının ve thumbnail'in izleyicinin, beni tanımayan bir izleyicinin YouTube havuzunda, YouTube'un tavsiye ettiği videolar arasında gördüğünde ne kadar çektiğidir. Yani benim konu başlıklarım ve thumbnail'lerim o kadar göze batıyor ki benim
Thumbnail dediğimiz şey küçük resim bu arada. Evet.
küçük resim ve başlık o kadar çekici olmalı ki tanımayan insanlar sizin videonuza tıklamalı. Ama mesela spam olarak işte kadınların görüntülerini koymak, ondan sonra yani videoda olmayan görüntüleri koymak veya aşırı abartılı şeyler yapmak.
Evet. Tık tuzağı dediğimiz şey bunlar.
Aynen tık başlıklarda mesela az daha araba çarptı bana veya işte bugün öldüm falan saçma sapan şey YouTube'a bırakıyorum elveda gibi başlıklar izleyiciyi yoran başlıklar tutuyor mu tutuyor çünkü YouTube o kadar güvenli bir mecra değil, o yüzden tutuyor.
Evet. Evet.
YouTube onu filtreleyemiyor.
Evet.
Ama filtrelediği de bir kısım var. Belli bir şeye kadar eğer hiç tutmazsa, yani şunu da şöyle anlıyor. YouTube başlığına bakıyor ya izleyici. Konuya da bakıyor, thumbnail'e de bakıyor.
Hı hı.
Giriyor ve aklındaki şey orada olmamışsa, o başlıktaki gösterilen şey videoda yoksa videoyu yarıda bırakıyor ve İzlenme süresini düşürüyor bu videonun.
Evet, evet.
YouTube'da o videoyu başarısız olarak damgalıyor ve videoyu az çıkartıyor mecrasında.
Evet. Peki sen başlık seçerken hani böyle çok fazla düşünüyor musun şey olarak?
Evet, ben başlık seçmek bir pazarlama yöntemidir.
Evet.
Yani videoyu yaptın, ürettin ve o ürettiğin şeyi iyi pazarlayamazsan izleyiciye bir 2 milyon izlenme ihtimali varken 50 bin izlenir.
Evet.
Bende 50 bin izlenmez açıkçası. Ama bende 250 bin, 300 bin izlenebilir, az izlenir.
Hı hı, evet.
Yani benim kanalımı lokomotifi götürmez.
Yani 1,5 milyon izlenmiş videom var mesela.
Evet.
50 bin var. 1,5 milyon niye izlenmiştir? Hem content içeriği güzeldir hem de başlığı güzel.
Hı. Ben o yüzden 4 gün video yapmak için uğraşıyorsam son 6-7 saati videoyu yükledikten ve yüklemeden son birkaç saat öncesinden ne thumbnail'i koysam ne başlığı koysam videoyu adeta izleyiciye pazarlamaya çalışıyorum.
Evet.
Bu da aslında bir ticaret gibi bir şey yani.
Evet.
İzleyiciye bir şey satmaya çalışıyorsun.
Evet.
Ne yapalım? Ya şeyin platformun yapısı böyle. İzleyicinin dikkatini çekmek. Kısa süreli şeyler hızlı tüketiliyor ama aniden tüketmeyeceğini veya tüketeceğini o anda karar veriyor.
Maalesef öyle. Evet.
Onu o anda çekmen lazım. Aslında ben televizyon formatını bu yüzden sosyal medya formatından daha başarılı görüyorum.
Hı hı.
Çünkü direkt ne olacağı belli değil ve saatini açıyorsun. Seni bir şeyle çekmiyor. Direkt program başlıyor yani.
Evet.
Gerçi onların da yöntemleri var reklamlarda falan. Biliyorsun Survivor'da saçma sapan şeyler.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Gösteriyorlar highlightlar, böyle görüntüler veriyorlar.
Sadece Survivor'da değil.
Küçük küçük görüntüler veriyorlar oradan.
Evet, her yerde var.
Evet.
Kusura bakmayın, her yerde var.
Evet. Şöyle bir örnek arkadaşlar. Tekrar bir özetlemek istiyorum, geçmek istiyorum. Küçük görsel ve başlıkların öneminden. Bunu her zaman zaten her yerde de vurgulamıştık. Ruhi'nin kendi ağzından duymanız güzel oldu. Şöyle düşünün. Bir içeriğiniz var. İçeriğiniz daha kanalınızı bilmiyor kimse. Hiçbir şeyinizi bilmiyor. İnsanların o içeriğe girebilmesi için tıklaması lazım değil mi ilk önce? Tıklaması için ne önemli? Daha içeriği hazırlamamışsınız bakınız. Küçük görsel ve başlık. Bunların ikisi birlikte güzel olursa tıklanır. Tıklandıktan sonraki aşamada bir de izlenirse işte YouTube sizin ön plana çıkarır. Şöyle bir daha detay vermek istiyorum. YouTube videonuz diyelim ki %40 izlendi tıklandıktan sonra. YouTube videonuz %40, yani 10 dakikalık videonuzun %40'ı 4 dakikası mesela izlendikten sonra YouTube ne yapacak? Sizi %40'lık oranda reklam yapmaya başlayacak. Yani kaliteniz, izlenme dakikanız ne kadar yüksekse, videonun izlenme süresi, yüzdesi ne kadar yüksekse YouTube sizin o videonuzu hem dakika olarak ona YouTube'a dakika kazandırdığınız için
Ben tutuyorum.
dokuma dokuma hata yapıyor.
Tamam. Pekala.
Çok fazla patlıyor.
<laughs> Devam edelim.
Çok korktum şu an.
<laughs> Afgan birden telaşlandı.
Kendi <laughs> kesimi duydum. Evet.
Evet.
<laughs> Kulaklığı bunun için takıyoruz işte, ses kayması olmasın, sıkıntılar yaşamasın diye burada.
Evet, bence konu anlaşıldı.
Konu anlaşıldı değil mi?
Hı hı.
Yani sizin Küçük görsel ve başlıklara epey epey yormanız lazım, alışmanız lazım, diğer kanalları takip etmeniz lazım.
Hem yanıltıcı damgası yememesi lazım. Videoyu anlatması lazım. Hem de en iyi şekilde izleyicinin dikkatini çekmesi lazım.
Evet. Videoyu anlatması lazım, izleyicinin dikkatini çekmesi lazım. Çok zor konulardan bir tanesi arkadaşlar. Bunu araştırın. Makaleler var, tonlarca makaleler var. Kanalları takip edin, Ruhi'yi takip edin, Ruhi'nin başlıklarına bakın. Nasıl bir yol izliyor, nasıl bir başlıklar kullanıyor onlara bakın. Aynısını kullanmayın ama yakınını kullanın hani.
Ya da daha iyisini.
Evet. En son sorumuza geçiş sağlıyoruz arkadaşlar şu an. Yeni kanal açan kişilere tavsiyem var mı?
Çok daha önce sormadım mı?
Yeni kanal açanlar mı?
Evet.
Sorduk mu? Bir daha bir tekrar yapmış oluruz.
Okey. Tamam.
Bu sefer biraz daha detay vermiş oluruz.
Ya önce format. Format ya biz açıkçası Türkiye'deki YouTuber'lar olarak kendi içeriklerimizi üretiyoruz ama aynı zamanda yabancı kanallarda ne tutuluyor onu çok iyi takip ediyoruz. Çünkü yabancılarda tutan şey bizde de tutar. Çünkü aynı mantık, YouTube mantığı. Bu alıntı denilebilir, esinlenme denilebilir, özenti denilebilir, çalıntı denilebilir veya referans denilebilir.
Referans denilebilir. Evet.
En kibar yöntemi referans. Ve çalmıyoruz yani birebir, tamam benim geçmişimde vardır birebir translate ettiğim içerikler ama kendi ürettiğim de bir sürü içerik var.
Evet. Evet.
Büyük pencereden bakmak lazım. İşte 1 milyar yılına kadar yaşanacak olaylar. Öyle bir videoyu kimse yapmaya cesaret edemez zaten.
Evet.
Çok uçuk teoriler.
Evet.
O yüzden yani yeni bir şey üretirken aynı zamanda yabancılar tutmuş mu tutmamış mı ona kesin bakmak lazım. Yeni konsept de bulunabilir tabii ama bu biraz riskli. Ondan sonra yeni kanal açanlara öneri olarak böyle haftada, şimdi haftada bir video ile başlamamalı yeni bir kanal bence. En az haftada 3 video ile başlamalı.
Haftada 3 video ile başlamalı.
Çünkü
Ama izlenmiyor o videolar. Haftada 3 video.
izlenmiyor. Evet ama algoritmada şöyle bir şey olacak.
Evet.
Havuzda tutacak yani viral olabilecek video sayısının ihtimalini arttırmak için önemli.
İhtimal. Ama işte o zaman şöyle söyleyelim. Haftada 3 video paylaşacaklar. Ancak viral olabilecek içeriklerden haftada 3 video paylaşacaklar. Yani öyle bir şey çektim paylaştım yaparlarsa izlenmez.
Hı. Tabii ya, viral konulardan yürümeliler.
Yani viralde yayılabilir, paylaşılabilir, insanların paylaşabileceği. Bunu da nasıl bulursunuz? Biraz önce vurgusunu yaptı Ruhi de. Büyük kanalları takip edin. O kanalların içerisinde en çok tutmuş videolar hangileridir? Eğer sizin formatınıza, konseptinize uygunsa aynısını yapmaya çalışın. Bu arada aynısı dediğim zaman çalmış olmayacaksınız.
Kendi tarzınızla daha üstüne bir şeyler koyarak.
Evet. Kendi karakteriniz var çünkü siz ne yaparsanız yapın. Yani şöyle söyleyeyim. Mona Lisa'yı çizimini yaptılar zamanında.
Hı.
Siz şimdi Mona Lisa'yı tekrardan çizerseniz özenti ya da çalmış olmazsınız. Siz kendi tarzınızla onu çizmeye çalışacaksınız. Hani ne yaparsanız yapın siz yaptığınız için kendi tarzınızı ortaya koymuş olacaksınız.
Evet.
YouTube'da da böyle bir şey var. Bir challenge yapılır, şaka videosu yapılır. Aynısı farklı bir kişi yapar. Ama farklı birazcık daha tarzı yapar. İkisi de beğenilir, ikisi de tutulur.
Hı.
Böyle bir şey.
Bence de.
Evet. O zaman küçük kanallara tavsiyen haftada en az 3 video ancak viral.
Viral video, ya viral videolara yönelmeleri.
Evet.
Ondan sonra video sayısını daha standart azaltıp kaliteye önem verebilirler.
Benim küçük bir tavsiyem var ama bunun dışında. Mesela haftada 3 video değil de haftada 1 video paylaşıp o bir videoyu bir hafta boyunca uyumayacaksınız bu arada. Bir hafta boyunca sizin kendi kategorinizde, formatınızda olan kanallara gidip güzel yorumlar yapmanız. Spam değil mesela. Benim kanala abone ol değil de girip içerisine o videoyu gerçekten sizin formatınızda olan o kanalı takip edip videosunu izleyip altına yorum yazmaları.
Hı.
Şöyle bir güzel işte videonun şu dakikasına aa koptum güzel. Bizim de işte biz de böyle bir kanal açtık umarım tutar. Tamam mı? Devam. Farklı farklı bir hafta boyunca bunu yapmak, farklı farklı internette forumlara falan gitmek, forumlarda üyeliklerinizi açmak, oralarda paylaşmak.
Şey olabilir. Google'da arama trendlerine bakılıp oradan o hafta trend neyse o konu hakkında video yapılabilir.
Evet, aynen. Google Trends diye bir şey var arkadaşlar. Google Trends'e girdiğiniz zaman o hafta ne konu başlığı trendse, aynen en çok aranan kelimeler nelerse o konularda da viral videolar üretebilirsiniz.
En çok aranan kelimeler.
Yani konumuz aslında absürt içeriklerde diyebiliriz buna. Hani viral videolar diyoruz da.
Yani
İnsanların merakını uyandıran şeyler.
uyandıracak şeyler.
Çok teşekkür ederim benim.
Evet. Ben teşekkür ederim. Kusura bakma ya, bu yayında ben birazcık böyle halsiz gibiyim. Uykusuz Yoldan geldim ya.
Yok güzel güzel iyi. Bak şuraya bakalım. Tamamladık zaten.
Evet.
Vallahi güzel konulardan bahsettiğimizi düşünüyoruz. Umarım arkadaşlar memnun kalmışsınızdır. Her zaman gibi. Eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız bizlere pcderslerim ücretsiz eğitimle destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu ne yapsınlar Ruhi?
Beğensinler, yorum yapsınlar ve paylaşsınlar.
Süpersiniz.
Umarım.
Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki eğitimlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Bitti mi şimdi?
Kayıt devam ediyor Ruhi'cim.
<laughs> Yine mi? Aradan birkaç ay geçti, hala alışamadım.
<laughs> Alışacaksın. Dur. Bitecek biraz sonra.